Modern estetik uygulamalarında yenilikçi yöntemler cilt sağlığı ve güzelliğini yeniden tanımlıyor. Bu yöntemlerden biri olan altın iğne tedavisi cildin doğal yenilenme süreçlerini destekleyerek genç görünüm elde etmenin etkili bir yolunu sunuyor. Peki altın iğne tedavisi nedir?
Altın iğne mikro iğneli radyofrekans olarak geçen bir yöntem. En doğal cilt gençleştirme işlemlerinden birisi. Biz altın iğneyi cilt yenilemede, cilt gençleştirmede olduğu gibi aynı zamanda tedavi amaçlı da kullanıyoruz. Özellikle akne izlerinin tedavisinde, kırışıklık tedavisinde veya ciltteki kızarıklık yapan telenjektazi dediğimiz kılcal damarların tedavisinde yine kullandığımız bir yöntem. Aynı zamanda altın iğneyi gözenek sıkılaştırmak için, göz kapağını kaldırmak için, gözaltı cildinin elastikiyetini tekrar kazandırmak için, ince kırışıklıkları açmak için göz kapağı sarkmalarının tedavisinde kullanabiliyoruz.
Altın iğne tedavisi etkisini arttırmak amacıyla farklı tedavi yöntemleriyle bir arada kullanılabiliyor.
Altın iğne işlemi sırasında kişiye özel başlıklar takılarak uygulama yapılır. Cilt yenileme ve akne izlerinin tedavisinde hem fraksiyonel karbondioksit lazer hem de altın iğneyi beraber kullanabiliyoruz. Fraksiyonel karbondioksit lazerle cilt yüzeyinin soyularak ve cildin altını ısıtarak kolajenin yeniden yapılması sağlanırken altın iğne ile ise yine cildin altı radyofrekans dalgasıyla ısıtılır ve kolajenin yeniden üretilmesi sağlanır. Bu da tabii daha kaliteli, daha parlak, daha canlı bir cilt görünümünü sağlar. İşlem sonrasında aslında bir hafta içinde ciltte bir parlama, soyulmayla beraber bir canlanma, dirilik hali görülmekle beraber altın iğne ve fraksiyonel karbondioksit lazerin maksimum etkisi aslında bir ay sonra tam olarak görülmeye başlar.